Profesyonel kimdir? Profesyonel, yaptığı herhangi bir işte piyasa değeri olan kişidir. Peki profesyonel yönetici kimdir? Profesyonel yönetici, yönetim işini kendine meslek edinerek yapan ve yaptığı hizmetler karşılığı da ücret alan kişidir. Profesyonel yöneticinin özellikleri nelerdir? 1. Piyasa değeri olandır. 2. Üstlerini de yönetebilendir. 3. Hayır demesini bilendir. 4. Gücünü bilgi, deneyim ve tecrübelerinden alandır. 5. Profesyonel söz verir, profesyonel olmayan vaat eder. Peki yöneticinin işlevleri nelerdir? Kişiler arası işlevleri baş figürlük, önderlik ve bağlantı kurma rolü vardır. Bilgisel ve haberleşme rolleri, monitörlük, işlem kontrolü rolü, dağıtıcı rolü ve halkla ilişkiler, sözcülük rolü vardır. Karar verme ile ilgili rolleri, girişimcilik ve bilgiye ulaşabilme, uyuşmazlıkları giderme, kaynak dağıtıcı ve anlaşma sağlayıcı rolü vardır.